Kapatacağım cümlelerim şöyle oluyor. Kardeşim, ben cümlemi bitirmeden
Ulti özelliğim bitti ama bu Cuguluk Gofret değer. Hı? Beatrix abi sen burada ne yapıyorsun?
Nereden bileyim ben buraya nasıl ışınlandım?
Hayda, ne oluyor burada ya? Bir de neden burada hiç kimse yok? Burada ne oluyor ya?
Bilmiyoruz ki acaba ne oluyor? Arkanda bir kişi var bu arada.
Kim var?
Görmüyor musun?
Ha!
herkes bir korkudan
Ben korkmuyorum ama.
bana
Neyi alayım?
bunu al. Ve ocağını hiç
Oh be, sonunda beni bulamayacaklar. Acaba bu kimdi?
Dur acil gel, yatak odasında bir kişi var.
Ne? Tamam geliyorum. Acaba ben onu dinleyip gitse miydim? Neyse gideyim. Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Ya sen açsana kapıyı.
Dışarıdan ben kapıyı nasıl aç?
Öf ya, tam açıyor. Heh, ne oldu?
Öylesine geldim.
Yani amacı yok mu?
Yok işte diyoruz ya. Bir şeyler yaparız diye gelmiştim.
O zaman bir şeyler ye.
Tamam.
Sen hazırlayacaksın ama.
Ben misafirim ama.
Yapacak bir şey yok.
Hiç böyle bir şey görmemiştim ama. Geldim.
O kadar süre boşuna mı bekledim, bu ne?
Neyse sana vereyim.
Görmediğimi sanma.
Elimizdeki eşyalar niye kayboldu?
En önemlisi bu şarkıda ne? Galiba bölüm bitiyor. Daha bekle, bir tane daha karakteri göstereceğim. Sıradaki bölümde olan. Karakter şu. Güzel mi? İsterseniz yoruma yazın.
Little bumblebee, I know what you want from me. Do-ba-do-ba-do-da-da, do-ba-do-ba-do-da-da. Sweet little bumblebee, more than just a fantasy.